Hepinize merhabalar, ben Bernis. Bugünkü açılımda aklımdaki kişiyle önümüzdeki bir hafta bize neler getirecek demek istiyorum. Destemi tekrar karıştırarak e, kolektif bilince niyet ediyorum ve de videomu izleyip etkileşimde bulunan kişilere. Keserken de diyorum ki aklımdaki kişiyle önümüzdeki bir hafta bize neler getirecek? Bir bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Şimdi aklınızdaki kişiyle yolların ayrılmış olduğu bir noktadasınız. O belli. Hatta onun e, yapmış olduğu bir hatadan, kusurdan dolayı bu ilişkinin bitmiş olma olasılığı var ki duygusal anlamda size adım atmak istemesine rağmen buna çok cesaret edemiyor. Bununla beraber size takip enerjisi içerisinde, stalklama kartları da bu kartlardır aynı zamanda. Bir şekilde size e, bakıyor, takip ediyor, enerjisi, fokusu sizin üzerinizde görünüyor. Ve aranızda bir e, e, coğrafi mesafenin de bulunma olasılığı çok yüksek. E, bu arada belki geçici bir dönem için ayrı bir şehirlerde ya da yerlerde de olabilirsiniz. E, sürekli de bir ayrılık durumu, uzaklık durumu da olabilir. Ama her sebep her neyse ayrılmanızda ya da bitişi de e, bundan kaynaklı hatanın kendisinde olduğunu anlamış ve e, burnu sürtmüş ve aklına ak, e, aklı başına gelmiş, aklını başına almış bir durumda. Radikal bir kararla size keskin bir dönüş yaparak e, bir adım atmaya hazırlanıyor diyebiliriz. E, işleri ve e, çalışmayla ilgili e, veya e, hayatın diğer alanlarıyla alakalı sorumluluklarının e, veya e, yoğunluklarının nedeni, yoğunluklarının olması nedeniyle yakın bir zamanda e, değil ama haftanın son günlerine doğru dörtlü vakitler, beşli vakitler diyor. Haftanın dördüncü ya da beşinci günü diyebilirim. E, size bir adım atacakmış gibi görünüyor. E, bu adımda e, mesajlaşma veya telefon trafiği yapmanız gibi bir durumdan söz ediyor. E, bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın. O yüzden sesim kötü çıkıyor. Ve de e, şimdi diyor ki e, ilişkinizi zedeleyen bazı konular var ve bu konuların e, en çok da e, onun işi gücü nedeniyle sizi ihmal etmesi nedeniyle olduğundan bahsediyor. Çok fazla ihmal etme e, enerjisi var burada. İlgisizliği, arayıp sormaması, e, mesajlarındaki akışkanlığın olmaması, zaten uzak mesafede olma ihtimalinizin de var olduğunu söylemiştim. Bu yüzden ilişkideki kopuklukları hep onun, onun yarattığı bir durumdan bahsediyor. Size karşı duyguları gerçekten var ama yani hatta yoğun yoğun ama bunları da göstermekte güçlük çeken ketum karakterde birisi olduğu için e, ilgisini de az göstermek durumunda kaldığı için E, sizinle e, arasındaki mesafeyi daha da uçurumlara e, getirmiş, uçurum haline getirmiş gibi görünüyor. Kafanızda onunla ilgili birçok soruya o size ayın dörtlü ya da beşli günlerinde, dördü de beşli de birlikte eşit derecede verdi bu arada. E, atacağı adımla, e, o adımdaki aramasıyla kafanızdaki soruların hepsine cevap bulacağınız bir konuşma yapacaksınız diyor. Ve e, bunu takip eden ikinci günde, e, yani altılı vakitlerde ya da yedili vakitlerde diyelim, e, o bulunduğu mesafeyi kapatarak sizin olduğunuz yere geleceğinden, bunun hazırlığını yaptığından bahsediyor. Yani özetle söylemek gerekirse e, sizin ilişkinizin onun ihmalkarlığı yüzünden bitmiş olduğunu, bundaki hatanın e, payının kendisinde olduğunu bildiği için e, kırıcı o davranışları nedeniyle biten ilişki yüzünden vicdan azabı ve suçluluk duyduğu, aklının başına geldiği ve size e, özür dilemek adına ve bundan sonrasında böyle olmayacak diyerek bir adım atmak istiyor haftanın dörtlü, dördüncü ya da beşinci gününde. E, bu adımı da e, mesaj ya da arama şeklinde olacak. Konuşmalarınızda kafanızdaki soruları netleştireceksiniz e, ve e, isteklerinizi ona dile getireceksiniz. İlgisizliğinden bahsedeceksiniz. Duygularını ve size karşı sevgisini e, daha fazla dile getirmesi gerektiğini söyleyeceksiniz ve o da bu konuda size söz verecek gibi görünüyor. Haftanın takip eden ikinci gününde ise, yani altıncı ya da yedinci gününde bulunduğu yerden, uzak mesafeden sizin yanınıza doğru gelme planı var ve geldiğinde de yüz yüze bir görüşmeniz var ve bu görüşmede e, oldukça detaylı enine boyuna ilişkiyle ilgili durumları konuşuyorsunuz. E, ilişkinizi daha yapıcı e, bir yolda ilerletmek hususunda elinden geleni yapacağını gösteriyor kartlar. Fakat yine de e, tam anlamıyla bir barışmanın, sulhün sağlanabilmesi için sizin de ona bir adım atmanız gerektiği, e, onun yapıcı e, tavırlarına karşı sizin de yapıcı olmanızla beraber bu ilişkinin düzgün bir yola girme potansiyelinin olduğu bilgilerini veriyor kartlar. E, umarım da buradaki gibi olur. Sorularınız için bana D M'den ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.